Yunanlı ünlü matematikçi ve filozof Pisagor'un açgözlü Yunan yöneticileri eleştirip insanın sınırını bilmesi gerektiği üzerine tasarlamış olduğu muhteşem bir bardak görmektesiniz arkadaşlar elimde. Ee, bu Pisagor'un Adalet Kupası yahut Adalet Bardağı olarak geçiyor. Hakikaten de bir tasarım harikası, öylesine bir bardak değil. İzninizle birazcık özelliklerinden bahsetmek istiyorum. Bakın. İç haznede en tepe kesiminde altın sarısı yaldızlı yuvarlak bir çizgi görmektesiniz. İşte bütün mesele o çizgide arkadaşlar. O çizgiyi aşmadığınız müddetçe bunun içerisine dilediğiniz içeceği koyun. İsterseniz şarabınızı koyun. Zaten yapısı itibariyle bir kadehi andırıyor. Normal bir bardak olarak kullanın, yani kadehi olarak. İsterseniz normal suyunuzu tüketin. Kahve severler de işte kahvesini koysunlar ve tüketsinler. Yeter ki o çizgiyi aşmasınlar arkadaşlar. Şimdi karşınızda test etmek istiyorum izninizle. O çizgiyi aşmadan içerisine elimdeki bir miktar suyu dolduracağım. Değişimi hep birlikte gözlemleyelim. Bakın. Şimdi ben e, bundan bir yudum alacağım. En nihayetinde bir bardak olarak kullanıyorum ya. Her şey normal değil mi arkadaşlar? Şimdi biraz daha fazla su koyacağım ve çizgiyi aşacağım. Görüyorsunuz değil mi? Bardağım hemen sifon etkisi devreye girdi arkadaşlar. Ve ben biraz daha fazla, biraz daha fazla diyerek elimdekinin de tamamını yitirdim. Bardak tamamıyla boşaldı arkadaşlar. Pisagor aslına bakılırsa bu tasarımıyla dünya aleme muhteşem bir mesaj veriyor. Gerçekten de öyle. İnsanın kendi sınırlarını belirlemesi gerekiyor ve başkalarına karşı da sınırını bilmesi gerekiyor. En nihayetinde e, sınır bir öz saygıdır, bir öz bakımdır. Ve Pisagor da bunu zaten bu muhteşem tasarımıyla hepimize öğretmek, göstermek istemiş.